Selamlar sevgili dostlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Para Mühendisi ekibi olarak Emir Hocam, Şakir Hocam'la beraber canlı yayınlarımızda veyahut topluluk gruplarımızda bizlere sorduğunuz bazı sorular var. İşte nasıl yatırım yapıyorsunuz veya yatırım yapmaya nasıl başladığınız gibi, kripto nasıl tanıştığınız gibi vesaire. Bunlara canlı yayınımızda vesaire cevap veremiyoruz. Çok fırsat olmuyor. Bu şekilde güzel bir sohbet videosu hazırlayıp siz bu sorularınıza cevap vermek istedik aslında. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve videoyu diğer arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. O zaman yavaştan sözü Emir ve Şakir Hoca'ya verelim. Nasılsınız hocam? İyisiniz, hoşsunuz?
İyiyiz, teşekkürler. Hepiniz hoş geldiniz videoya arkadaşlar. Herkese selamlar.
Selamlar herkese, Emir ben. Umarım çok güzel bir video olur. Sizlerin de Yunus hocamızın dediği gibi merak ettiği soruları hep birlikte cevaplamaya çalışacağız.
Ya zaten siz beni canlı yayınlardan, Emir Hocam ve Şakir Hocam videolardan tanıyorsunuz. Şimdi video yorumlarına gelen çok fazla soru var. Canlı yayında soran çok fazla sorular var. Bunları yavaş yavaş bir toparladık. Şimdi önceki genel durumdan bahsedelim. Ne oldu ne bitti'den bahsedelim. Şimdi herkes biliyor, son bir haftadır coin piyasaları aşırı boğa sinyali veriyor. Hani herkes böyle bir hevesli, piyasalara ufak bir can geldi aslında uzun bir zamandan sonra. Şu an Bitcoin 34, 30, 35 bin civarlarında geziyor. 35 bin seviyesine yakınlarda geziyor. Yavaştan herkes şeyi sormaya başladı aslında. İşte alalım mı? Girelim mi? Alım yapmaya başlayalım mı? Boğa geldi mi vesaire, bu soruları sormaya çalışıyor. Benim herkesin sorduğu ilk sorum size aslında şu. Şu an sizce alım yapılır mı? Alım yapılıyorsa siz şu an alım yapıyor musunuz? Emre Hocam sen başla istersen.
Aslında Bitcoin ve altcoin'ler için her zaman alımlarımızı yapmalıyız. Yani sepetimiz ne sadece nakit ne de sadece full olarak coin olmalı. Yani benim şahsi olarak yukarıdan aldığım 40 binlerden 50 binlerden aldığım coin'ler de var. Aşağıda 15-16 binlerden aldığım coin'ler de var. Benim mantığım şöyle: fiyat düştükçe benim sepetimde bulunan coin miktarı artıyor, nakit azalıyor. Fiyat yükseldikçe de coin miktarı azalıyor, nakit miktarı çoğalıyor. Yani şu mantık aslında geçerli olmalı benim fikrim olarak. Ne %100 nakitte olmalıyız ne de %100 coin'de olmalıyız arkadaşlar. Burası oldukça önemli. Yani benim fikirlerim bu yönde şu anlık.
Ben de genellikle kendime belirlediğim belli dönemlerde alımlarımı gerçekleştiriyorum. Yani paramı belirli dönemlere böldükten sonra kendime oluşturduğum bir şey var mesela. Google e-tabloları bilirsiniz. Bu e-tablolara giriyorum. Aldığım coinlerin isimlerini falan yazıyorum böyle. Ne zaman aldım, kaçtan aldım, ne kadarlık aldım, aldığımda ne kadardı falan. Daha sonrasında bir ay sonra tekrar bu aldığım projeye yatırım yapıyorum. Bu yatırımı gerçekleştirdikten sonra yine aldığım noktaları yazıyorum. Sonra geçmişe bir bakıyorum. Ben bu projeleri kaçtan almışım, ne kadarlık almışım. Bunların genel fiyat ortalamasını çıkardıktan sonra kendime güzel bir yatırım planı hazırlamış oluyorum. Zaten bununla alakalı da videomuz mevcut kanalımızda. Buraya kartlar kısmına ekleriz zaten. Buradan da izleyebilirsiniz.
Ya ben kendimden bahsedeyim. Hani beni az çok canlı yayınlarda mesela tanıyorsunuz. Haber takibi konusunda aslında bu daha çok burada çalışıyorum. Coin Mühendisi haber sayfasındaki haberleri Bir kısmını ben yazıyorum. Ve Coin Mühendisi blogda da keza aynı şekilde. Benim hani canlı yayından hatırlayanlar vardır. Hep sürekli şey diyordum. İşte sonbahar dönemi önemli. Sonbaharda şu olacak, bu olacak vesaire. Yani evet, bir tık sonbahar dönemi önemli olduğunu gördük. Ben şimdi son haber takibinde şöyle bir şey var. Bu sorular çok geliyor. Bunu da açıklayacağım aslında da. Şöyle bir önceden girizgah yapayım. Haber takibinde herkes nasıl para kazanıyorsunuz diye soruluyor. Aslında işi yorumlamak önemli. Ben işte Haziran'da bir haber çıktığında o haberi okuyorum veya Ağustos'ta bir haber çıktığında o haberi okuyorum. Onların gelişimini takip ediyorum ve onlardan bir yorum çıkarıyorum kendime. Ben yaz aylarında yaptığım analizlerde, yaz aylarında yaptığım yorumlarda sonbahar döneminde harekete geçeceğinden ve bir şeyler olabileceğinden hissediyordum. Zaten 2024 yılında bir boğa bekliyoruz, o garanti. Hani o beklenti hala sürüyor. Ben işin en sonunda benim kafamda kriter şu aslında. Ben bir fiyat belirlemiyorum kendime alım için veya herhangi bir coin'de kendime bir fiyat belirlemiyorum. Seçtiğim belli proje, belli başlı coin'ler var, altcoin'ler var. Bizim 2025 altcoin sepeti videomuz var Coin Mühendisi kanalında. Oradaki sepet az çok oradaki coin'lerle aynı. Onlara bakıyorum. Eğer gerçekten umut vaat eden coin'ler varsa ve arka planı sağlamsa Aptos verebiliriz buna örnek. İşte Miramine'ye örnek verebiliriz veya ARB'ye örnek verebiliriz. Örnek veriyorum. Arka planları sağlamsa bu coin'lerin ben bunları bir listeme eklerim. Az önce Emir Hocam dediği gibi bir e-tablo oluştururum daha planlı olması için vesaire veya Şarkı Hocam dediği gibi. Ama bir fiyat beklentim yoktur. Şu fiyat düşerse alırım veya şu fiyatta almam gibi bir beklentim yoktur. Ben her zaman boğaya çalışırım. Nasıl boğaya çalışırım? İşin en nihayetinde boğa sezonuna geleceğini bildiğimiz için ve fiyatların işte belki 10, 20, 32 yapacağını düşündüğümüz için kendimizi en yükseğe hazırlamamız gerekiyor. Yani bugün BTC şu an 35 bine çıktı diye ben işte Bitcoin alınır mı desen al, al derim yani. Bu çünkü 100 bin de olabilir. 1 milyon da olabilir. 1 milyon dolar da olabilir. Anlatabiliyor muyum? Yani hani fiyatın gidebileceği yerin bir sınırı olmadığı müddetçe ve boğa sezonunu yaşayacağımız müddetçe ben alımıma devam edebilirim. Yani ne zaman ki işte boğa sezonunun ortasındayız, boğa sezonu bitmeye yakın, ayı başlıyor vesaire, o zaman satışıma başlarım. Benim alım satım stratejim budur aslında. Yani uzun vadeli hedef koyarım kendime. Kısa vadeli iş yapmam. Tabii bu spot için geçerli. Trade kısmından bahsetmiyorum.
Yani şurada şöyle bir şey eklemek istiyorum. Yunus Hocam gayet doğru ve mantıklı konuştunuz. Size ek olarak şunları söylemek istiyorum. Genelde bizlere gelen sorularda ve yorumlarda şunları görüyoruz. İnsanlar bütün parasıyla bir anda bir sepet hazırlayalım, o sepeti satın alalım, unutalım, gidelim kafasıyla yaklaşıyorlar. Fakat fiyatlar sürekli dalgalandığı için, değiştiği için bütün paramızla bir anda alım yapmak bizlere çok mantıklı gelmiyor. Onun yerine biraz önce de bahsettiğimiz gibi aydan aya, haftadan haftaya paramızı bölerek bizler altcoin sepetimizi oluşturuyoruz. Yani sonuç olarak paranızın bütün bir kısmıyla alım yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Zaten hepimiz boğaya hazırlık yapıyoruz. Bu yüzden paramızın %10'u, %20'siyle her ay düzenli bir şekilde alım yaparak boğa sezonuna güzel bir hazırlık yapmış olacağız diyorum ve sözü Emir Hocama bırakıyorum.
Aslında şu anda geçtiğimiz zamanlarda oldukça ayı piyasasına girdiğimiz zaman da ne oldu? İşte 69 binden Bitcoin 15 binlere kadar düştü.
Burada şiddetli bir ayı dönemi yaşadık. Binance için soruşturmalar olsun, Luna'nın çöküşü olsun, diğer şirketlerin çöküşleri olsun bizleri bu seviyelere kadar getirdi. Şu anda önümüzde ne var? 2024 yılı için bir halving beklentisi var. ETF başvurularının doğrulanması, ETF başvurularının onaylanması gibi beklentiler var ve ABD'nin de parasal genişlemeye gitmesi için beklentiler var. Geçtiğimiz dönemlerde de baktığımız zaman ayı piyasasına, boğa piyasasına nasıl girmiştik? Geçtiğimiz ayı döneminde de boğa piyasasına nasıl giriş yapmıştık? ABD parasal genişlemeye gideceğini açıklamıştı ve bu güzel bir rally yaşamıştık. Şu anda da önümüzde 2024 yılı için büyük haberler bekleniyor arkadaşlar. ABD'nin parasal genişlemeye gitmesi haberleri olsun veya işte ETF onaylanma süreçleri olsun gibi güzel haberler bekleniyor. Tekrardan sözü Yunus hocamıza bırakıyorum.
Yani evet, genel olarak bizim hani bu ekip içindeki para mühendisi ekibi ve diğer ekip arkadaşlarımızla da keza aynı görüşte olduğunu düşünüyorum. Genel yatırım stratejimiz, yani genelde bu şekilde alım satım yapıyoruz. Stratejimiz genelde bu. Öte yandan diğer çok sorulan bir tane soru da şey var. Bu son zamanlarda herkes biliyor. Copy trade, özellikle Binance'ın copy trade hizmetini açmasıyla beraber çok fazla popüler oldu. Bizim de Coin Mühendisi olarak copy trade sayfamız var. Oradan gidip bizim işlemimizi kopyalayabilirsiniz. Orada da güzel kazançlar elde ettik. Bu copy trade ile beraber herkesten şu soru geliyor. Ya nasıl yüksek kazançlı trade yapabilirim? Şimdi hani burada sizlere soracağım aslında. Sizin trade stratejiniz ne? Futures'taki stratejiniz ne? Şimdi yatırımı konuştuk. Spot ayrı, futures ayrı bir strateji. Sizin oradaki stratejiniz ne? Nasıl trade atıyorsunuz? Teknik analize mi bakıyorsunuz? Temel analize mi bakıyorsunuz? Veya ikisini birleştiriyor musunuz ki bence en mantıklısı o. Yani hani sizin trade stratejiniz ne? Şakir Hocam'dan başlayalım isterseniz.
Açıkçası benim trade stratejim, ben çok sık trade atan biri değilim. Genellikle spot alım satımlara yöneliyorum. Fakat herhangi bir önemli haber, önemli gelişme durumunda tabii ki de Binance üzerinde futures kısmında hazırda bir bakiyem mevcut. Yani çok acil bir haber geldiğinde ben hemen açıyorum Binance'ı, hemen futures kısmından işlemimi long mu short mu artık gelen habere göre değişiyor. İşlemi açtıktan sonra kendime belirlediğim bir hedef var. O hedefte hemen kazancımı alıyorum, cebime koyuyorum. Bu da bana birazcık harçlık gibi oluyor. Yani ben futures kısmını kendime harçlık, günümü geçirecek parayı kazanma gözüyle bakıyorum. Genellikle büyük paraları da spot işlemlerden kazanmayı düşünüyorum yani açıkçası.
Tabi burada şunu söylemek zorundayım. Şimdi araya giriyorum, kusura bakmayın. Burada şunu söylemekte yarar var. Bunlar bizim kendi uyguladığımız stratejiler. Yani burada bizim stratejimizi kopyalamak zorunda değilsiniz. Yatırım yapan kişiler işte ve kripto olsun, borsa olsun, istediğiniz her anlamda yatırım yapıyorsanız kendi yatırım stratejisi oluşturmanız gerekiyor. Bu bir şart. Yani işte örnek veriyorum, benim aylık bir kazancım vardır. Aylık kazancımın işte %1 milyon, yüzde işte bir kısmını spot'a ayırırım. %1 kısmını futures'ta döndürmeye çalışırım. Futures'tan kazandığım paranın bir kısmını cebime alır, bir kısmını tekrar spot'a aktarırım vesaire. Bu benim stratejimdir. Bunun altını çizmekte hafif yarar var deyip sözü tekrar Emre Hocama atıyorum. Kusura bakma, araya girdim.
Hiç önemli değil.
Çok teşekkür ederim. Estağfurullah, ne demek. Benim yatırım stratejim, ben de çok fazla Riski seven bir insan değilim. Ben de Şakir hocamız gibi spot alımlarımı yapıyorum. Çünkü önümüzde belirli bir süreç var. Vadeli işlemler tarafında çok fazla işlem almıyorum. Sadece haber geldiği zaman haber trade ediyorum arkadaşlar. Haber trade benim için oldukça az riskli olduğu için onu tercih ediyorum. Bir de şu noktada şunu unutmamalıyız. Her haber geldiği zaman bir yükseliş olmuyor arkadaşlar. Yani geçtiğimiz günlerde mesela bir proje üzerinde güzel bir ortaklık haberini duyduk. Ancak bu grafik üzerine çok fazla yansımadı. %5, %6'lık gibi bir yükseliş oldu. Bir dakika sonra fiyat bir önceki fiyatından daha aşağıya geldi. Yani şunu söylemek istiyorum ki bu noktada hangi haberin hangi nitelikte olduğunu, hangi haberin ne kadarlık piyasayı etki edebileceğini de öğrenmemiz lazım. Tabii ki bu noktaya da tecrübe giriyor arkadaşlar. Zaman giriyor. Ne yapıyorum? Spot alımlarımı yaptıktan sonra mesela günlük işlerimi, benim iki tane monitörüm var. Günlük işlerimi buradan hallediyorum. Yan tarafta da her zaman futures paneli açık oluyor. Alt tarafta da haberleri takip ettiğimiz Coin Mühendisi Telegram kanalımız açık oluyor arkadaşlar. Oradan haberler geldiği zaman sürekli buradan ya da işte bu noktada haberin hangi niteliği olduğunu da yorumlamak gerekiyor ve çok fazla geç kalmamak gerekiyor arkadaşlar. Haber geldiği zaman 4-5 saniye içerisinde o işlemde oluyorum. Çok geç kaldıktan sonra da maalesef kötü zamanlar yaşanıyor. Tabii ki ben de zaman zaman kötü zamanlar yaşadım. Paralar kaybettim. Çok paralar da kazandım. Çok paralar da kaybettim. Burası oldukça önemli olduğu için bunu da altını çizmek istiyorum.
Evet, hemen Emir Hocama teşekkür ederek şöyle bir şey eklemek istiyorum arkadaşlar. Futures kısmında tabii ki de bizlerin zamanında yapmış olduğu, bazılarımızın ise hala da yapmış olduğu bazı hatalar var. Öncelikle size bunları anlatayım ki Futures'ta yeni yeni işlem yapmaya başlayan arkadaşlarımız bizim gibi bu hataları yapmasınlar. Şimdi nedir bu hatalar? Evet arkadaşlar, şimdi neydi bu hatalar? İlk ve en önemlisi psikoloji. Psikolojiyi yönetmeden kesinlikle kaldıraçlı işlemlere girmenizi tavsiye etmiyorum. Çünkü kötü bir psikoloji hırs ve kayıp anlarında sizleri çok kötü etkileyebilir ve daha fazla para kaybetmenize yol açabilir. Bu yüzden ilk ve en önemli maddeye psikolojiyi ve riskinizi iyi yönetmeyi yazıyorum. Diğer maddeler için de sözü Yunus Hocam ve Emir Hocam'a bırakmak istiyorum.
Ben nasıl futures ticaret yapıyorum diye sorarsanız aslında benim hani haber alanı daha çok ilgimi çektiği için, haber alanı daha çok takip ettiğim için haber üzerine trade atmaya çalışıyorum genel olarak. Yani buna nasıl örnek verebilirim? Nereden takip ediyorsun diye sorabilirsiniz. Ki bu da çok geliyor. Haber takibi nasıl trade yapıyorsun sorusu da çok geliyor. Yani ben Coin Mühendisi mobil uygulaması kullanıyorum. İşte hem piyasa takip etmek hem de işte genel piyasanın durumuna bakmak için. Burada haberler sekmesi var. Burada bizim blog yazılarımız oluyor. Ben de burada yazı yayınlıyorum. Şimdi bu niye işimize yarar diye sorarsanız haber takibinin iki etmeni var aslında. Bir tanesi anlık haber yakalamak, bir tanesi uzun vadeli haber yakalamak. Uzun vadeli haber dediğimizde şu. Buradan bir tane örnek vereceğim. Michael Saylor Bitcoin'in dijital altın olduğunu söyledi diye bir haber var. Yani baktığımızda bu size kazanç sağlamayabilir. Kazanç sağlayacak bir haber değildir baktığınızda. Ama burada yorumlayarak sen Bitcoin'in ileride değerleneceğini anlayabilirsin. Oradan yatırımı şekillendirebilirsin. Anlık haberler için daha çok Telegram kanalını kullanıyoruz. Coin Mühendisi Haber Telegram ve Coin Mühendisi Haber Twitter sayfasını kullanıyoruz. Orada da anlık haberler oluyor. İşte anlık Yerlerde yakalayabildiğinde %7'lik %10'luk kazançlar sağlayabiliyorsun. Ama tabii tekrar diyorum, bunlar yatırım tavsiyesi değildir geldi. Sizin tamamen sizin stratejiniz. Yani sizin tartmanız gereken, sizin doğrusunu yanlışını, riskini, psikolojisini tartmanız gereken şeyler. Onlara işte dikkat etmekte yarar var. Dediğim gibi. <clears throat> Bu arada mobil uygulamamızı hala indirmediyseniz aşağıda bağlantıları var. Oradan indirebilirsiniz. Siz kripto alanında çoğu istediğiniz veri, çoğu işte haber olsun, vesting takvimleri vesaire her şey uygulamamız içerisinde var. Birçok farklı siteden yararlanmak yerine tek bir uygulamadan her şeyi halledebilirsiniz. Öte yandan gelelim hani hazır böyle çok merak eden birkaç soruyu konuşmuşken abi gelelim herkesin merak ettiği asıl soruya. Bu saatten sonra piyasalarda ne bekliyorsunuz? Son gelişmelerden sonra piyasalarda ne bekliyorsunuz? 2024 boğası 2024 boğa beklentisi hala var mı? Veyahut piyasa buradan düşer mi? Sözü ilk olarak Emre Hocam'a vereyim. Sürekli Şakir Hocam'a veriyorum. Emre Hocam bana bakıyor oradan. Emre Hocam buyurun.
Ben <laughs> teşekkür ederim sözü bana verdiğin için. Aslında benim 2024'ün ikinci çeyreğinden itibaren bir boğa beklentim var. Genel olarak da piyasaların beklentisi bu yönde arkadaşlar. Çünkü niye? Yani 2024'te videonun başında da demiş olduğumuz gibi bizleri neler bekliyordu? Halving, ETF onayı ya da reddi ve ABD'nin para basması arkadaşlar. Peki ABD para basarsa ne olur? Doğal olarak piyasaya yeni para girmiş olur ve piyasaya girmiş olan bu parayla insanlar ne yapacak? Çeşitli yatırım enstrümanlarını kullanacaklar arkadaşlar. Peki niye 2024'te benim bir boğa beklentim var? Az önce demiş olduğumuz gibi ABD'nin para basması. Niye para basacak diyorum? Çünkü zorunda arkadaşlar. Ne oldu? Geçtiğimiz dönemlerde ABD'nin bir parasal daralması dönemini yaşadık. ABD piyasadan parayı çektiği zaman eğer bunu çok fazla düzeyde abartırsa ABD'de resesyon olur arkadaşlar. Yani ekonomik durgunluk olur. Bu dengeyi sağlamak için ABD'nin para basması yöntemini kullanması şart arkadaşlar. Yani şunu bir çubuk olarak düşünelim. Bu tarafta ABD'nin para basması, bu tarafta da ABD'nin parasal daralmaya gitmesini düşünelim. Eğer fazla para basarsa ABD'de bir enflasyon olur. Eğer parayı piyasadan çok fazla şekilde çekerse ABD'de resesyon olur. Yani ekonomide durgunluk olur arkadaşlar. Şimdi ne yaptı? ABD parasal daralmaya gitti. İleriki dönemlerde bizleri neler bekliyor? Bu parasal daralmanın zıttı olarak bizleri parasal genişlemeye gitmesi bekleniyor. İşte bu sebepten dolayı da benim piyasalarda bir boğa beklentim var.
2024 yılında tabii ki de herkes gibi bir boğa beklentim var. Spot ETF'ler, Bitcoin yarılanması falan. Ama ben şunu düşünüyorum. Bildiğiniz gibi boğa sezonu içeride olan yatırımcıların parasıyla değil, dışarıdan yeni gelen yatırımcıların parasıyla başladığı için tabii ki de öncelikle Amerika'nın ekonomik durumunu düzeltmesi gerektiğini düşünüyorum. Ve bu boğa sezonunun insanlara kolay bir şekilde yedireceklerini düşünmüyorum. Ben biraz açık sözlü olmakta fayda var. Şimdi herkes diyor boğa geliyor, boğa geliyor. O zaman herkes evini arabasını satsın, yatırım yapsın. Fakat piyasalar her zaman yatırımcıyı avlayacak bir yöntem bulur arkadaşlar. Bu yüzden dikkatli bir şekilde bakiyenizin hiçbir zaman %100'ünü kullanarak yatırım yapmamanızı tavsiye ediyorum. Piyasada her zaman düşüş olabilir. Piyasa her zaman yükselmez. Piyasada illaki düşüşler olacaktır. Bu düşüşleri de ayırdığımız parayla tamamlayarak boğa sezonuna harika bir şekilde gireceğiz arkadaşlar diyerek son sözü Yunus hocama bırakıyorum.
Ya
Yani <clears throat> Aslında ikinizin de yani burada hani herkes piyasayı takip eden herkes, son haberleri takip eden herkes piyasanın gidişatını az çok bir öngörüde bulunabilir. Şu an en önemli maddelerden bir tanesi ETF başvuruları. Yani iki şey var önümüzde şu an. Ya FED faizleri indirmeye başlayacak ve biz boğa sezonu başlıyor diyeceğiz. Ya da ETF başvuruları onaylanacak ve belki mini boğa yaşayacağız. Dünya gündemi çok karışık. Dün PM canlı yayında, dün ve yanındaki günkü PM canlı yayında izleyenler varsa orada söylemiştim. Hani garip bir ikilemdeyiz aslında şu anda. Evet, şu an Bitcoin 35 bin dolarlara geldi. Bir boğa sinyali mi? Bence bir boğa sinyali yani o 20-15 bin dolardan geldik buraya neredeyse. Hani çok kötü badireler atlattık işte, o battı şu battı falan filan. Bayağı hani karman çorman, kargaşa dolu, kaos dolu bir ay sezonu geçirdik. Boğanın eşiğindeyiz. 2024'te boğa bekliyoruz. Halving var bunun işin içinde. ABD'nin ekonomiyi toparlaması bekleniyor. Bu da bir etken. Bu 2024 boğası beklentimiz için. Ama işin bir yandan da şu anda sonbahar döneminde dünya gündeminin aşırı hareketliliği var. İşte bilenler bilir, savaşlar vesaire. Çok burada gündelik siyasete girmek istemiyorum. İşin bir tarafında bunlar var. ETF başvuruları onaylanabilir. Onaylanma ihtimali giderek artıyor. Bu taraf var. Yani ne olacağını aslında bize sonbahar dönemi dediğim gibi piyasaların hareketliliği gösterecek veya haberlerin gelişi gösterecek. Şu an insanlar son yükselişle beraber piyasaya yavaştan girmeye başladı. Bu güzel bir şey. Ufaktan piyasada hacim olması. Çünkü Bitcoin çok hacimsizlik yaşadı. Altcoin'ler için dominans çok yüksek hala. Altcoin'ler için hala böyle aşırı rally, hani altcoin rallisi dediğimiz böyle altcoin'ler yüksek kazanç sağlamak için hala çok erken. Çünkü dominans çok yüksek şu an. Nisan 2021'den bu yana en yüksek seviyeyi gördü %54 ile. Coin dominansının düşmesi lazım. Bakacağız. Piyasaların hareketli dediğim gibi bir süre daha devam edeceğe benziyor. Düşüş bekliyor muyum diye sorarsanız şayet, yani bir düşüş, ufak bir düşüş bekliyorum. Bir anda işte buradan 45 bin dolarlara gitmek şu an için benim için erken. Tabii ETF onaylanırsa, yani ETF haberinden öncesi için konuşuyorum. ETF onayladıktan sonra belki 40 bin 45 binlere konuşabiliriz. Ama ETF haberine kadar şu an 35 binden yukarı veyahut işte 40 bin lira vesaire görmek bence şu an erken. Buradan bir düşüş görebiliriz. Şahsi kanaatim, yatırım tavsiyesi değildir. Buna göre işlem yapmayın kesinlikle söylüyorum. Tam tersi de olabilir. Öyle. Genel görüşlerimiz bu yönde. Umarım videoya hoşunuza gitmiştir. Biraz işte 3 tane ana soru vardı aslında çok sorulan. Uzun uzun canlı yayına cevap veremiyorduk. Çok fazla canlı yayında konuşacağımız konular olduğu için gündemi anlatmamız lazım, piyasayı anlatmamız lazım vesaire. Bu tür sorulara çok fazla cevap veremiyorduk. Böyle bir videoyla bu tür sorularınıza cevap verelim istedik. Şu an için bu 3 ana soruyu değerlendirdik. Eğer ki farklı sorularınız varsa, farklı merak ettikleriniz varsa bunları yorumlar kısmında belirtin. Biz de size yine aynı bu şekilde bir videoyla bu yorumlarınıza cevap verelim. Öte yandan Coin Mühendisi mobil uygulamasından Taha ve Mert hocamıza sorular sorabilirsiniz. İndirmediyseniz hala indirebilirsiniz dediğim gibi. Videoyu beğenmeyi, arkadaşlarla paylaşmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.